Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün iki Ağustos iki bin yirmi günlerden pazar. Saatlerimiz yirmi kırk ikiyi gösteriyor. Yarın üç Ağustos iki bin yirmi günlerden pazartesi. Yarın bayramın son günü sevgili yarışseverler. Haftanın ilk günü ama mesailer salı günü başlayacak. Yarın da tatildeyiz. Umarım yarın da şanslı kalemleri hep birlikte buluruz sevgili yarışseverler. Ben bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Arkadaşlar yarın gündüz programı üç Ağustos iki bin yirmi Bursa'da Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk güzel bir programla başlıyor. Burada sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimiz olacak. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak on koşuluk programla tamamlanacak sevgili yarışseverler. Öncelikle Bursa birinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Bursa analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan videolarıma beğeni atmalarını, like atmalarını önemli rica ediyorum. Aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımızın yükselmesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımız ücretsizdir. Sadece emeklerimin karşılığında sizlerden kanalımıza abone olmanızı istiyorum. Aynı zamanda at yarışı oynayan bir arkadaşımıza kanalımızdan bahsederseniz, videolarımızı izletirseniz, bir abone de siz kazandırırsanız hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Ve ben Bursa birinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. üç Ağustos iki bin yirmi günlerden pazartesi e, birinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım sevgili yarışseverler. Bursa'da birinci altılı programın birinci koşusuyla başlayacak. Altılı ganyanın ilk ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışıyla start alacak. Arkadaşlar burada altılı ganyanın ilk ayağında maiden yarışta ben banko bir safkana yer vermek istiyorum. Banko safkanla riske etmek istiyorum. Sebebini de açıklayacağım. Tabii sizlerin de başka tuttuğu safkan olabilir. İlla yüzde yüz gelecektir diye bir iddiam da yok. Ben gördüğümü sizlere veriyorum. Altıgan'ın ilk ayağında Victorio Galop'un temsilcisi Sri Peka'nın anne tarafından torunu olan beş numaralı Gentleman Boy isimli safkan. Son yarışını çok dikkatli bir şekilde izleyin. Çim pistte. Gerçekten çok yapılı, çok eşkalli bir safkan. Kadir Tokaçoğlu sonlarda safkana çalışıyor ve safkan inanılmaz bir ara kapatıyor. Çok güzel bir ara kapatıyor. Özellikle aksiyonlarında çime gider aksiyon gördüm arkadaşlar. Ve ben bugün bu safkanın mesafenin de uzamasıyla sonlarda düzlükte yapacağı ataklarla bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ve ben bugün on dört safkan içerisinde riske etmek istiyorum. beş numaralı Gentle, Gentleman Boy isimli safkanı Günün banko ismi olarak öneriyorum sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum. üç yaşlı İngilizlerin iki bin mesafe çim pistte koşulacak kısa vade sekiz yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Burada arkadaşlar son üç yarışın üçünde de sizlere banko verdiğim bir isim var. Sayın Atilla Seriner'e ait Yavuz Star temsilcisi, özellikle anne kanatlı bir Ben Star temsilcisi bir numara Uğur Bey. Ardı ardına koştular koştu ve en son yarışında kalitesini ispatladı biliyorsunuz. İlk önce satış iki, handikap on beş, şartlı dört ve son yarışında kısa vade sekiz kazanarak e, kalitesini e, ispatladı. Son yarışında Speed Force, Queen Made Granada ve Fast Runner isimli safkanları sırası e, sıraya dizdi arkadaşlar ve güzel bir birincilik elde etti. Bu safkanın kötü koşması durumunda, çünkü gerçekten güzel gruba çıktı artık. Son yarışta kısa vade sekiz kazanmıştı. Ben altı numara Petrocelli özellikle beğenimi kazanan bir isim. Özellikle çok beğendiğim bir isim arkadaşlar. Son yarışında bu safkanı ısrarla sizlere vermiştim. O gün altı elli ganyanı veriyordu ve kısa vade altı yarıştı. Ben bugün bu safkanı e, özellikle Ahmet Çelik idaresinde sizlere yine ısrarla ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine dört numaralı Don Corleone isimli safkan da bu yarışta üçüncü şanslı safkan olarak öneririm. Burayı da bir altı dört şeklinde değerlendirdim. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı. üç yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışı. Arkadaşlar burada da yine son yarışın çok beğendiğim bir isim var. Orçun'un tayı Sayın Beşire Gündüzeli'ne ait bugün Murat Gündüzeli idaresinde piste çıkacak bir numaralı Işıtan isimli safkan. Son yarışında özellikle çok beğendiğim bir isim oldu. Bugün benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine koştuğu yarışlarda beğenimi kazanan bir isim var. Sayın Sadullah Akçay'a ait Hatice'nin tayı, yani Kayızbert Hatice orijiniyle güzel pedigrisiyle dikkat çeken iki numaralı Çağlayan Şelale bir numaralı Işıtan'a ilk rakip olacak isimdir. Yine beş numaralı Nakış, yine dikkatleri üzerine çeken bir safkan. Bu safkan da bir Haber Batur torunu, bir Batukan yavrusu. Bugün ee, evet bugün Halil Kaplan idaresinde üçüncü şanslı ismim olacak. Ee, yine altı numaralı Nakış'tan sonra beş numaralı Erdoğdu isimli safkanları sırasıyla sizlere öneririm. Burayı da bir, iki, beş ve altı şeklinde öneririm sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum. İlk altılılarda üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı altılı ganyanın dördüncü ayağı. Burada da iki numara Deli Kanım isimli safkan özellikle koşmuş olduğu yarışlarda beğenimi kazandı. Son yarışında da ondan önceki yarışında da çok dikkatli bir şekilde izledim ve beğenimi kazanan safkan oldu. iki numara Deli Kanım isimli safkan. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda son yarışında sizlere birinci şanslı isim olarak verdiğim yedi numaralı Sreçemeo isimli safkan. Evet arkadaşlar, son yarışında dördüncü gelmişti. Birinci ile arasında sadece dört saniye fark vardı. Şey bir saniye fark vardı arkadaşlar. Evet, birinci ile arasında sadece bir saniye fark vardı ve otuz lirada ganyanı vardı. Ve o yarışta sizlere birinci şanslı isim olarak vermiştim. Bugün de yedi numara Sreçemoya isimli safkanı sizlere ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine on iki numara Grafin. Bugün Furkan Yüksel idaresinde piste çıkacak Kaptan Rio temsilcisi benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine bir numara Churchill of Life Murat Gündüzeli idaresinde benim üçüncü şans vereceğim safkan olacak sevgili yarışseverler ve son isim olarak da sekiz numara The Collector isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma bu koşuda öneririm sevgili yarışseverler diyerek ben birinci altının beşinci ayağına geçiyorum. Altıgan'ın beşinci ayağı dört ve yukarıya açtı. İngilizlerin bin sekiz yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışta devam edecek. Yine bu gruptan kaliteli gördüğüm, bu gruptan üstün gördüğüm bir safkan. Evet arkadaşlar, Divine Light temsilcisi bir numara Just Run. Son yarışında şartlı dört yarışta güzel bir ikincilik elde etti. Gürsoyan arkası ikinci olmuştu sevgili yarışseverler. Üçüncü aydan beri koşmasa da ben bu safkanın bu gruptan biraz daha üstün olduğunu düşünüyorum. Bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine on numaralı Strata. Bakın arkadaşlar, bu safkan düzeldiyse gerçekten çok kaliteli bir isim. İhmal edilmeyecek bir isim. Bugün Delil Korkmaz idaresinde on numaralı Strata'yı da ikinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine iki numaralı Harunan esasen çok kaliteli bir isim. Sorunlarıyla boğuşuyor. Sorunları var. Ara ara dönem dönem güzel yarışlar çıkartabiliyor. Esasen bu grupla çok rahat başa çıkabilecek kapasitede bir safkan. E, bugün Bekir Mert Mırrık idaresinde arızası yükseltmemesi durumunda burada etkili olacak bir başka isimdir. Yine üç numaralı Lady of Kaneko Kadir Tokoçoğlu idaresinde ilk dört safkan içerisinde bulunması gereken isimdir. Yine on dört numara Oşius özellikle kumda performansı yüksek bir safkan. Bugün Onur Atmaca idaresinde Devil Knight yavrusunu da beşinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine son güzel yarışıyla dikkatleri üzerine çeken on altı numara Dragic, yine beş numaralı e, Balballılı ve dört numaralı Ali Dev şeklinde ben bu ayağı değerlendiriyorum arkadaşlar. Ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Birinci altılılarda son ayak. Arkadaşlar altılı ganyanın son ayağına geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam, Pirocan Turgay arkadaşımızın kanalı bine dayandı. beş altı kişi kaldı. Eğer kanalına abone değilseniz, kendisi aynı zamanda müzisyen, çok sevdiğim bir dostum, çok sevdiğim bir arkadaşım. Özellikle Canım Sevdiğim diye bir parçası var. Bu parçayı dinlemenizi istiyorum. Burada çıkacak yazıya tıklayarak Pirocan Turgay arkadaşımıza destek vermenizi istiyorum. Hatta Facebook'ta, sosyal medyada sayfasını paylaşmanızı istiyorum. Eğer Pirocan arkadaşımıza destek olursanız hepinize minnettar kalırım diyerek ben birinci altının son ayağı dört yukarı yaşlı Arapların iki bin yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade altı yarışına geçiyorum. Nilüfer Belediye Başkanlığı koşusu ve kupalı bir yarış, altmış beş bin lira değerinde bir yarış. Burada öncelikli ismim arkadaşlar, kalitesiyle özellikle kaba kumda çok etkili yarışlar çıkarabilen, bugün Murat Gündüzeli idaresinde piste çıkacak Tamerinoğlu Şatafat orijiniyle anne kanatlı Sakarya'ya dayanan dört numaralı Özakan'ı ben bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine altı numaralı Tarık Han, Safkan'da iki yarış gördü. Çok kaliteli bir isim. Burayı ufak oynayan arkadaşlarım dört numaralı Özakan ve altı numaralı Tarık Han şeklinde iki safkanla değerlendirebilir. Yine geniş oynuyorsak, sürpriz arıyorsak arkadaşlar bir numaralı Rus Damat özellikle kaliteli bir isim. Bugün altmış dört kilo sikletine rağmen inatçı yapısıyla Okan Gökçe idaresinde burada etkili olabilecek bir isimdir. Yine beş numaralı Son Oğul son koştuğu üç yarışın üçünde kazanmasını bildi. Bugün e, Aprantisi e, Mazlum Pirdemir idaresinde bu koşuda etkili olabilir. Bu safkanla dikkat diyorum. Yine sekiz numaralı Gümbür Gümbür. Arkadaşlar bu safkan da ihmale gelmeyecek bir isim. Kaliteli bir safkan, kaliteli bir isim. Bu safkanda altılarımıza yazalım sevgili yarışseverler diyerek ben programımı sonlandırıyorum. Kanalımıza abone olursanız, kanalımızı bir kişiye dahi önerirseniz hepinize minnettar kalırım. Yine yabancı yarış oynayan arkadaşlarım varsa YouTube'da Tilki Altılı yazarsanız e, bir arkadaşımızın kanalı çıkacak. İsmet arkadaşımızın kanalı çıkacak. Yabancı yarışlarda özellikle çok iyi bir arkadaşımız. Burada çıkacak yazıya tıklayarak İsmet arkadaşımızın kanalına geçiş yapabilirsiniz. Aynı zamanda program sonunda burada logo çıkacak. Biri Pirocan Turgay arkadaşımızın logosu, biri de Tilki Altılı yani yabancı yarış uzmanı arkadaşımızın YouTube kanalı. Bütün arkadaşlarımdan destek olmalarını, abone olmalarını rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler. Hepinize iyi tatiller. Bugün bayramın son günü biliyorsunuz. Yarın e, umarım güzel geçer. Hepimiz adına kazançlı bir gün olur. Sevgili yarışseverler, görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.